Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle yeni bir oyun oynuyoruz. Ee, işte güzel şarkı çalıyor yalnız arkada duyamıyorsunuz. Ee, şöyle göstereyim ben. Şöyle. Bu şekilde e, <clears throat> buradan karakterleri seçebiliyorsunuz. Benim ilk yaptığım karakter. İsmini gene beğenmedim tabi. Sildim. Melo dedim. Felipe Melo'yu çok severim. Buradan dünyaya girebiliyoruz ama ben karakter diyorum. Evet, farkındayım, oyun donuyor buraya geçerken. Böyle bir futbol sahası. Şimdi nickname. Ee, buradan buradan ister de bayan seçebiliyoruz. Yalnız bunlar denize gideceğiniz zaman burayı, burayı ve burayı çıkardığınızda çok feci bir hal alıyor. Dudak rengi mor. İşte buradan bunu seçiyorsunuz. Ee, onayla diyorsunuz. Buradan takım seçiyorsunuz. Ben bunu seçiyorum. Bunu daha çok seviyorum. Ama en iyisi buymuş. Ben bunu öğrendim. Bilmiyorum ben. Bilmiyorum. Evet. İsminizi seçerken bayağı bir zorlanabilirsiniz. Ben bir dahakine bunu almayı düşünüyorum. Ve on e, level'dan sonra <clears throat> fail yapmazsam oyundan çıkar. Evet. Ben bununla dünyaya gir diyorum. Türkçe seçin oyununuzu. Daha rahat olur tabii ki de. Evet. Şu an kulaklığımı çıkardım ve evet, yüklendiğinden dolayı F P S falan donuyor. Bir F P S alıyorum loading'de. Evet. Hadi bakalım. Hadi, hadi, hadi. Oh, bu çok uzun sürecek galiba. Oh yeah, azıcık erken geldi.
Shift'te oyuna başladığınız yere göstereceğim size. Her şeyi orada öğreniyorsunuz. O ne oluyor lan? Kardeşim adam olun. Bu oyunda evet kasabilir. Çünkü şimdi girdim ve oyun küçük. Söyleyeyim. Bug mı? F S kulüp maçına tamam biz girelim. Direkt maçı göstereyim ben size. Yedek olarak girelim bir maça. on level'dan sonra bekliyorum ama on level'dan sonra maçlara giriyorsunuz. Ondan önce de amatör maçlara giriyorsunuz. Ben daha dün başladım. Açıkçası on iki level oldum. Bir dört saatte falan <laughs> bırakamadım oyunu. Ama çok e, kızdığım yani. Adam pas atmıyor falan. Göreceğiz şimdi ya. Şimdi bir de gidip yenileceğiz. Bak ne kadar kötü olacak. Oo. Ne yaptınız? Maçta evet cidden kasıyor. Kaçırdım. Ne oluyor? Ne oluyor? Ben şimdi kayacağım. Penaltıya gidiyorum. Helal be. Böyle formalar, formalara geçmeden önce kırmızı mavi olarak. Lan önüme geçme ibne ya. Git defanslı, defanslı adam yok. At pasını. Ne oluyor ya? Hey.
Altta spiker var. Burada ceza ban alıyorsunuz. Top bana geliyor. Ya ne oluyorsun ya? Sikeceğim artık seni ha. Top nerede bak ya. Topa bastığın zaman işte topa gidiyor da ne oluyor kardeşim? Nereye gidiyorsun kardeşim? Hareket etme ya. Krampon alabiliyorsunuz. Oç. Ananı bacını teyzeni kardeşini seni sokacağım. Öperim de şimdi neyse. Defans kalın.